Türkiye'nin İngiltere'den kırk adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı almak istediği, Almanya'nın ise bu anlaşmayı engellemeye çalıştığı belirtildi. Milli Savunma Bakanı Bakan Yaşar Güler, Eurofighter Typhoon savaş uçağının alınıp alınmayacağına yönelik sorusu üzerine, Eurofighter ile ilgili çalışmamız var. Eurofighter'ı almak istiyoruz. Çok etkili bir uçak. Bu uçaklar İngiltere, Almanya ve İspanya ile ilgili. Hem İngiltere hem İspanya evet diyor, şimdi Almanya'yı razı etmek için onlar çalışıyorlar. O sorunu İngiltere ve İspanya biz çözeceğiz diyorlar. Olursa kırk tane Eurofighter uçağı almayı planlıyoruz diye konuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elindeki muharip uçakların, görevlerini karşılayıp karşılamayacağına yönelik soruya Güler, F on altılarımız, F dörtlerimiz bizim yapacağımız görevler için yeterli. Ancak biz tabii ki ileri bakıyoruz. İleri için de başlangıçta F otuz beşe müracaat etmiştik fakat F otuz beşte bir takım problemler çıktı. Onun da alternatiflerini çalışıyoruz. F on altılarımız modernize etmek için F on altı Blok yetmiş Viper'den kırk tane hazır alacak, yetmiş dokuz tanesinin modernizasyonunu TUSAŞ'ta kendimiz yapacağız yanıtını verdi. Bizim için asıl olan iki uçağımız var, diyen Güler, bunlardan biri Hürjet. Bu aynı zamanda bizim eğitim uçağımız olacak. Aynı zamanda da muharip uçak. Asıl hedefimiz beşinci nesil milli muharip uçağımız Kaan. Bu yılın sonunda inşallah ilk uçuşunu yapacak. beşinci nesil bir uçak. Kendi motorumuz için çalışıyoruz. iki bin yirmi sekizde yerli motoru vereceğiz, en geç iki bin otuz ikide de kendi motorumuzla uçuyor olacak dedi. Milli Savunma Bakanı Güler, Altay tankı ile ilgili çalışmaların devam ettiğini belirterek, proje kapsamında toplam iki yüz elli tank üretileceğini ifade etti. Yerli motor üretilene kadar güç grubunun Güney Kore'den temin edileceğini aktaran Güler, Güney Kore bize seksen beş tane veriyor. yüz altmış beş tanesi de yerli güç grubuyla yapılacak diye konuştu. Nijerya Hava Kuvvetleri, Türkiye'den satın aldığı TUSAŞ üretimi T yüz yirmi dokuz Atak taarruz helikopterlerini test etti. Nijerya, geçtiğimiz günlerde TUSAŞ'tan iki adet T yüz yirmi dokuz Atak helikopterini teslim aldı. Nijerya'ya toplamda altı adet Atak teslim edilecek. Diğer yandan Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı avcısı mottosuyla anti-drone sistemi geliştiren Yunan savunma sanayi şirketi Sukos Robots, birikmiş borçları sebebiyle battı. Savunma sanayi alanında faaliyet gösteren Yunan Sukos Robots şirketi, ettiği zararlar ve birikmiş borçları sebebiyle batma aşamasına geldi. Şirket bir süre önce, Bayraktar T B iki gibi silahlı insansız hava araçlarına karşı olarak geliştirmekte olduğu Minotaur adlı bir anti-drone sisteminin tanıtımını gerçekleştirmişti. Lazer tabanlı bir anti-drone sistemi olarak lanse edilen Minotaur adlı sisteme ilişkin olarak iki bin yirmi iki yılı sonundan bu yana herhangi yeni bir haber, basına yansımadı.
Zırhlı bir sekiz çarpı sekiz araç üzerine inşa edilen sistemde, radar, elektrooptik sistem, bomba atar ve lazer silahının bulunacağı iddia edilmişti. Öte yandan Azerbaycan ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ipler gerildi. A B D Kongresi'nin üst meclisi, Azerbaycan'a yardımla ilgili yetkilerden feragat edilmesini sağlayan S üç bin yasa tasarısını onayladı. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, kanunun Azerbaycan'a yönelik düşmanca bir hamle olan dokuz yüz yedi değişikliğin askıya alınması konusundaki isteksizliği ima ettiği belirtildi. Özgürlüğü Destekleme Yasası'nın dokuz yüz yedinci maddesine göre A B D hükümetinin Azerbaycan'ın resmi yapılarına yardım sağlamasının yasak olduğu belirtilerek, değişiklik, iki bin iki yılından bu yana her yıl A B D Başkanı tarafından askıya alınıyor. Kararın yürürlüğe girebilmesi için Temsilciler Meclisi tarafından onaylanması ve Cumhurbaşkanı tarafından imzalanması gerekiyor denildi. Azerbaycan, Amerika'nın bu hamlesi karşısında yapılması planlanan barış görüşmesine katılmama kararı aldı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Amerika'nın bu tür tek taraflı yaklaşımı, Amerika'nın arabuluculuk rolünü kaybetmesine yol açabilir. Bu koşullar altında yirmi Kasım iki bin yirmi üçte Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakanları düzeyinde yapılması önerilen toplantının Washington'da yapılmasını mümkün görmediğimizi belirtmekte fayda var denildi. A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı James O'Brien, Temsilciler Meclisi Dışişleri Komitesi'nin oturumları sırasında Azerbaycan'la ilgili yaptığı asılsız açıklamaların da bu kararda etkili olduğu belirtildi. Ermeni siyaset bilimci Suren Surenyants, Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki müzakerelerin hem Rusya hem de Batı platformlarında çıkmaza girdiğini belirtti. Mevcut durumun küresel eğilimlerle alakalı olduğunu belirten Ermeni uzman, Amerika'nın başını çektiği Batı, küresel hegemonyasını korusa da bir yandan Ermenistan'a sahada yardım ederken, diğer yandan Azerbaycan'a baskı uygulayacak yeterli güce sahip değil. Bakü tüm bunları anlıyor ve değerini yükseltmeye çalışıyor. Bakü, Batı'nın müzakere platformlarına elbette karşı değil. O yalnızca Washington ve Brüksel'in Azerbaycan için uygun bir müzakere ortamı oluşturmasını ve Azerbaycan'ın gündemine ilişkin müzakerelerin devam etmesini sağlamak istiyor dedi. Azerbaycanlı siyasi bilimci İlyas Hüseynov, Amerika'nın son dönemde Azerbaycan'a karşı attığı bir takım adımlar ve açıklamaların taraflı olduğunu belirtti. Tek taraflı temelsiz açıklamaların Bakü ile ilişkilere zarar verdiğini vurgulayan uzman, otuz yıllık işgal döneminde Amerika'nın Ermenistan'a karşı herhangi bir meydan okumasını veya sert tavrını görmedik. Elbette demokratların gücü Ermeni lobisinin bazı siyasetçileri ele geçirmesine olanak tanıyor. Ancak her halükarda böyle bir açıklama yapılmamalıydı. Bu tür yaklaşımlar ikili ilişkilere zarar veriyor dedi.
Öte yandan Filistin Haber Ajansı'nın haberine göre, Gazze şeridinin kuzeyindeki Cibaliye mülteci kampına İsrail işgal güçlerinin gerçekleştirdiği katliamda en az on bir Filistinli öldü, bazıları da yaralandı. İsrail savaş uçakları ve topçu birlikleri, Gazze'nin Şeyh Rıda, Tafah ve Şukaiye mahallelerine, Yafa Caddesi, Gazze kenti ve Nezzale bölgesine rastgele ateş açtı. İsrail'in, Deir el-Belah'taki Bureyc mülteci kampı ile Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde yerinden edilmiş bir grup insanı hedef alması sonucu ölen ve yaralananlar oldu. Gazze'deki hükümet, İsrail'in kuşattığı Şifa Hastanesi'nde yedi binden fazla yerinden edilmiş kişi, hasta ve sağlık personeli su ve yiyecek eksikliği nedeniyle ölümle karşı karşıya olduğunu belirtti. Şifa Hastanesi'nde su, yiyecek veya çocuklar için sütün bulunmadığı aktarılan açıklamada, altı yüz elli hasta ve yerinden edilmiş yaklaşık yedi bin kişinin barındığı Şifa Hastanesi'nde su veya yiyecek yok, ifadesi kullandı. İsrail güçlerinin Şifa Hastanesi'ndeki tüm araçları kullanılmaz hale getirdiği, sağlık personeli ile hastaların çıkışını engellediği kaydedildi. Açıklamada, Şifa Hastanesi'ndeki sağlık personeli, hastalar ve yerinden edilmiş insanlar, su ve yiyecek gibi yaşamın temel gereksinimlerinden herhangi birinin bulunmaması nedeniyle ölümle mücadele ediyor. Şifa Hastanesi'ndeki durum çok tehlikeli. Hastanedekilerin kurtarılması için acil müdahale çağrısında bulunuyoruz denildi. Hizbullah, İsrail ordusuna karşı düzenlediği saldırılara ilişkin yazılı açıklama yayımladı. Açıklamada, İsrail ordusunun Ruveysat el-Alem ve Ramim askeri noktalarına uygun silahlarla saldırı düzenlendiği, hedeflerin tam isabetle vurulduğu ifade edildi.